Son çağrımdır. Kaçımız şehit, kaçımız yaralı bilmiyorum. Yalnız bir şeyden çok eminim. Çocuklar çok mücadele verdiler. Korkmadan, çekinmeden ve kendinden daha kalabalık bir düşmana karşı canla başla. Arkadaşlar, bu dağlardan bizim adımızı silmek çok zor artık. Postallarımızın değdiği yerlere vatan diye bağrımıza bastık. Dere yataklarına sorarsanız anlatırlar bize. Çağlayan sular coşkuyla bu kahramanlıkları konuşur size. Bize daha fazla düşünmeyin. Gerekirse hepimiz ölürüz. Belki de hepimiz öldük. Olsun. Yeter ki vatan sağ olsun.